Artık öyle bir döneme girdik ki bütün sosyal medya platformları içerik üreticilerine para kazandırmaya başlıyor. Bugünkü para kazanma konumuz ise TikTok. Reels para kazanma haberleri, Shorts ve şimdi de TikTok. 2023 yılı içerik üreticiler için muhteşem bir yıl olacak gibi duruyor. Sosyal medya platformları hakkında bilgi almak istiyorsanız ve bunu en kısa zamanda gerçekleştirmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın ve diğer platformlarda beni takip etmeyi unutmayın derim. Hadi şimdi konumuza geçelim. Bilindiği üzere YouTube 2023 yılında Shorts ile para kazandırmaya başlayacağını duyurdu. Bu haberin ardından TikTok da Haziran ayında duyurduğu programı yakın zamanda aktif hale getirdi. Bu TikTok'un ilk gelir paylaşım programı olacak. Zaten bilindiği üzere TikTok canlı yayınlardan ve içeriklerinize gönderilen hediyelerden para kazandırıyor sizlere. Fakat diğer uygulamalar da kendi programlarına bunları getirdiği için bu hediye gönderme meselesi mazide kalmış olacak. Artık insanların para göndermesinden ziyade markalarla işbirliği yapmak içerik üreticiler için daha faydalı olacak. TikTok da bu yolda bir adım atarak markaların reklamlarını içerik üreticilerin videolarında gösterecek. TikTok markalara reklamlarını 12 farklı kategoride sunabileceğini söyledi. Bu demek oluyor ki her kategoride reklam kazancı farklı olacak gibi gözüküyor. Peki reklamlar nerede gözükecek, nasıl gözükecek ve nasıl olacak tarzına gelirsek, TikTok resmi sitesinde yazan bilgiye göre o günkü en ilgi çekici içeriğin %4'ünde olacak. Yani o gün yayınladığınız video %4'lük ilgi çekici kısma girmesi gerekiyor. Eğer o %4'lük kısma girerseniz TikTok reklam gelirinin %50'sini sizlere verecek. Programa katılımlar şu anda davet şeklinde olmaktadır. Eğer daveti alsanız bile o gün %4'lük kısma girmezseniz para kazanamayacaksınız. O %4'lük kısma nasıl girdiğinizi ise ayın sonunda aldığınız ücretten anlayacaksınız. Bunun başka bir anlamı yöntemi bulunmamaktadır. Bu programa davet almak için en az 100.000 takipçiye sahip olmanız, son 30 günde 5 içerik paylaşmanız ve 18 yaşından büyük olmanız lazım. Program Haziran ayından itibaren Amerika'daki içerik üreticilerine sunuldu. 2022'nin sonbaharında ise diğer ülkelerdeki içerik üreticilerine sunulacağı haberi var. Henüz diğer ülkelere geldiğine dair bir bilgi bulunmamaktadır. Buna dair bir bilgi gelirse Instagram hesabımdan sizlerle paylaşıyor olacağım. Sizce TikTok'un bu programı mantıklı mı? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Eğer video içerisindeki bilgileri beğendiyseniz beğeni yapıp abone olmayı unutmayın. Başka bir YouTube videomuzda görüşmek üzere.